Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yine Minecraft videosuyla karşınızdayım. Hemen Xbox'a geliyoruz. Yeni Minecraft satın aldık. Ya satın almadık da deneme sürümü ya. İlerleyen zamanlarda sınavlarımdan iyi not alırsam babam satın alacak. Kafamda Bertu Bertu çalıyor. Bizim sınıftakiler Bertu'dan duramıyor. Her şeyi bana haber veriyorlar. Tabii benim haberim olmadan hiçbir şey yapamazlar. Şaka yapıyorum. Şu ismi de değişecek ya. Sadece Bertu olmaz. Arkadaşlar, ben valla ne desem, ne yapsam lan, yeni dünya mı kursam? Ya yok ya, gel. Maalesef arkadaşlar o eski sürümü sildik. Bedrock yükledik. Bence Bedrock daha iyi abi. Bedrock yüklediğim için arkadaşlar C'ye basıp kamerayı şey yapamıyorum. Neydi onun adı? Yakınlaştıramıyorum. Yatağım var değil mi? Beyaz. Güzel. Boya bir... Oo böyle. Oo böyle. Boyayamıyormuşuz. Ama sadece shift'le shift'le basılı tutma değilmiş lan. Şöyle de yapabiliyoruz. Deneme. Diyor ki keşfet, eşya yap, inşa et ve eğlen. Bu deneme sürümünde oynama süresi doksan dakika ile sınırlıdır. İstediğin kadar uzun süre oynayabilmek için tam oyun tam oyunun kilidini aç. Ne, ne bok anladım? Bütün oyun kilidini aç. Deneme sürümüne devam et. Deneme sürümüne devam et dedim. Ne bok anladım ben. Ya Bertu bir bok da anlar. Bertu ne anlar oğlum?
Anneannemler bugün geldi ya. Çok mutlu oldum. Allah çarpsın bir yıldır Niğde'deler. Allah çarpsın. Demir mi? Evet demir. Pek göremiyorum arkadaşlar. Böyle bakır set geldi. Bir de oyunu canlı görseller yaptığım için çok gerçekçi. Canlı görsellerden daha iyi olan var. Denizler falan dalgalanıyor. Onu yapamıyoruz. O kilitli. Ateş Ege'de de o kilitli. O hangi bilgisayarda kilitli değil lan acaba? Arkadaşlar sizin bilgisayarınız var mı yorum? Şu yorumu açamıyoruz da. Zümrüt! Zümrüt var. Zümrüt. Arkadaşlar Ateş Ege zümrüte zürmüt diyor. Zümrüt. Zümrüt ne ya? Zümrüt. Zümrüt ya. Zümrüte zümrüt diyor. Ateş Ege tanıyor musunuz arkadaşlar? Benim arkadaşım. Arkadaşım <laughs> eş arkadaş. Ve bir tane zümrüt. Arkadaşlar ben buradan emelci yaparım he. Ama çok korkuyorum. Envanter koru da yok. Yapsam mı? Yapıyorum. Ananı satayım. Ben böyle emelcilerden birini sıçayım ya. Al. Gitti bütün eşyalar ya. Öf. Gitti abi, bu ne ya? Allah belanı versin. Ben yedek nereden bulacağım? Orayı ben tekrar bulabilir miyim? Ya orada bir yerde. Evet. Hemen gidek de eşyalarımın yarısını alayım bari. Yarısı önemli. Yemeğim ve şeyim orada olsun. Balta, kazmam, kılıcım falan. Setim orada olmasa da eşyalarım orada olsun. Set önemli değil. Önemli ama ben proyum zaten. Baba proyum. Ya baba proyum ama Ö M L C'yi niye yapamadım ama? Bertu biraz zeki olsan şaşarım. Valla Bertu'dan zekilik yok ya. Benim dedem çok şakacı. Valla Niğde'ye bir çocuk geldi. Ağlattı anasını.
Bir şey söyleyeceğim ya. Ya orada. Bak gidiyor. Bak kaç. Ben iyice kafayı yedim. Al acıkıyorum ya öf. Dur şöyle yapayım. Ananı satayım ya. Ben böyle kamerayı satayım. Gerçekten satarım he. Game mode. Game yok lan, ne game modu? Ee, hay ananı ya öf. Huzurlu diyecekmişim. Niye ben barışçıl dedim? Allah'ım ya öf. Bak. Allah'ım. Ya ama oradaki en güzel dünyalarımdan biri gitti ya. Gil bloklu kemelci yapmıştım, o gitti. Ama Allah'tan videosu gitmedi he. Videosu önemli. Dünyası önemli değil, videosu önemli. Ya diyorum ya. Dünyası önemli değil diye. O dünyayla bir işim olacak. Ne yapacağım ya? Vallahi ona çok uğraşmıştım. Daha uğraşamıyorum. Ya nerede şu eşyalarım ya? Yeter. İlk başta zümrütü görmüştüm. Düşmüştü yere. Vallahi zümrüt yere düşmeden durmaz. Hadi ya. Öf. Nerede bu eşya? Çık lan. Ananı satayım. Ananı satayım ya. Öf. En boktan videolardan biri ya. Neye gireyim ben şimdi? Bak kafamda yine Bertu çalıyor. Döveceğim bak şu öğrencileri. Ne oynasak? Minecraft mı? Tam oynayak.
Kamera hep düşüp duruyor. Neden? Kaplumbağa deden. Berto! Hemen şuradaki batağa gidelim. Bak arkadaş, bakın. Aynı dünyaya benziyor. Zaten aynı dünya. Bakın. Bakın benziyor. Gördünüz değil mi? Valla fark etmeyenler bilmiyorum artık. Yunus hızlandırsana ya. Batağa geldik. Anne. Ölürdüm şu ana kadar ha. Bir saattir yüzüyorum. Ölmedim, yaşıyorum. En önemli sandık burası. Tamam, buraya giriyoruz. Burada da bir tane sandık var. Ananı. Bak doksan dakika bitiyor. Ben ne bok yapacağım? Ya bir saat yüzeceğim ya. Of. Ya, ya bu ne oğlum, bir hızlanıyor bir yavaşlanıyor. Arkadaşlar ben bir baktım. Kumun üstüne ot konuluyor. Nasıl oluyorsa ya. Bir daha gösterme artık şuna. Bu ne? Çakıl. Hagıl. Hagıl. Okey. Hagılmış bunun adı. Bu ne? Hummuş. Ha, hamur. Hamurmuş, tamam. Hamur. Bak bunu diyorum.
Biz okulda meyve yiyoruz. Yani makbule. <laughs> Şurada set var. Set alayım biraz. Ananı satayım ya. Ölecektim he. Adamlık ne? Orada ne dediğimi ben de bilmiyorum. Falan dedim ya. Abi ben hiç aç değilim. Bir de yemek yiyeceğim ya. Of. Tavuk yiyeceğim. O güzel. Tavuk proteindir. Ve yarın benim maçım var. Of, yarın okul yok. Bugün cuma. Bu ne? Hadi bir gir artık. Heh, girdi. Tamam, artık pantolonum var. Bacaklarım yok, pantolonum var. Saçmalama Bertu. Tamam, buradan setimizi alalım. Babama yalvarıyorum artık. Minecraft al, Minecraft al. Deneme aldı. Denemeyi ben ne yapayım oğlum? Neyse, derslerimden düşük olmazsam alacakmış. Aa, demirci. Bak. Tövbe. Arkadaşlar, o bölümde demir eşyam vardı ya. Onu buradan buldum. Buradan da demir eşya çıkacak. Bir de eğer çıkacak. Bir de ne çıkacaktı? Eğer çıkacaktı. Bir de ağaç fidanı çıkacaktı. Bak dedim. Bak ağaç fidanı. Ve böyle bir şey çıktı. İki tane kazmam oldu. Ben ne yapayım? Ha! Bu ne ya? Öf! Bak bir de bu. İki. Bak sanki taşıyor gibi de. Neyse. Arkadaşlar. Sizin için video çekiyoruz. Abone olur musunuz? Yalvarıyoruz ya. Lütfen abone olun. Subscribe.
Ya bununla uğraşmak çok uzun sürüyor ya. Yok. Ne zaman ağzımdan söz çıksa tersine dönüyor. Yeter be. Of. Ne? Bu oluyor mu? Allah'ım. Minecraft niye bu kadar değişik hatalar var? Mojang hatasız duramıyor. Amacımız odun kazmak. Valla bedava kılıcım oldu abi, Allah razı olsun sizden. Ya bir tane taş ihtiyacım var. Şimdi. Aa, burada var. Hagan gang zıma. Mister Maheni. Hagan gang zıma. Arkadaşlar biz bedende futbol oynuyoruz. Adam el yapıyor. El dışı diyor. Adaletsizliğe bak ya. Sınıfım iki C. Bu arada ben bunların hepsini çubuğa çevireceğim. Çubuksuz olmuyor. Ya çubuk lan bunun adı. Sopa ne? Sopayla kazma mı yapıyorum ben? Çubukla kazma yapıyorsun. Allah'ım ya. Sopa. Anamızın dövdüğü şey. Anamız bizi sopayla dövmüyor ama. Terlikle dövüyor. Benim annem terlikle dövmüyor. Öldürüyor. Hoppa. Suyum yok. Ya crafting yapacaktım. Niye odun kazdım ya? Abim geldi ya. Öf. Arkadaşlar burada videoyu kapatıyoruz. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay. Bu serilerin devamı için abone olup like atın. Bay bay.